Herkese merhaba. Bu hafta İspanyol sinemacı Victor Erice imzalı Arı Kovanının Ruhu, El Espíritu de la Colmena adlı filmi anlatmaya çalışacağım. Sinemasıyla şiir yazan, ışığı müthiş kullanan, yarattığı lirik kompozisyonlarla otörler arasında anılan İspanyol sinemacı Victor Erice'nin Arı Kovanının Ruhu filmi, gerçeğin yorumlanmasını sorgulayan politik bir alegoridir. İzleyiciyi güçlü imgelerle sarmalayan film, İspanya İç Savaşı'nın toplum ve özellikle bireyler üzerinde bıraktığı etkileri Frankenstein mitini kullanarak anlatır. Kelimenin içi dolu anlamıyla unutulmaz, bellekte yer edici, büyülü şiirsel bir filmdir. Bazılarına göre gelmiş geçmiş en önemli İspanyol filmi olarak da değerlendirilebilir. 73 tarihli Arı Kovanının Ruhu. 50 yaşını aşan sinema serüveninde sadece 3 uzun metraj imzaladığı halde otör olarak nitelenen çok az sayıdaki isimden birine aittir film. İspanyol sinemacı Victor Erice'ye. Kurcaladığı meselelere felsefi yaklaşımı, ışığın can alıcı unsur olarak dikkat çektiği lirik kompozisyonlarıyla Carl Dreyer ve Terrence Malick'e benzetilir 40 doğumlu usta. Ülkemizde en çok 1983 yılında çektiği ve 40'lı yılları fon alan, dengesiz babasıyla didişen yeni yetme kızın melankolik öyküsü Güney, El Sur ile tanınıp sevilen Erice'nin 1973 yılında yönettiği Arı Kovanının Ruhu aynı zamanda ilk uzun metrajıdır özgün ismin. Geniş kitlelerce fazla bilinmeyen film üzerine söylenecek ilk ve en önemli şey karşımızdakinin bir başyapıt düzeyinde olduğudur. Zaman ve onun kayıt altına alınması kısa ve uzun metrajlarına bakıldığında Erice filmografisinin ana teması olarak görülebilir. Bol ışıklı, tablo benzeri setlerde anlattığı öyküleri yalın ve son derece tesirli olarak tanımlayabiliriz. Acıyı, hüznü ve umudu fiziksel olarak hissederiz sinemasında. Dokunur görüntüleri yürekte ve zihinde yer açar kendine. Mecazlarla dolu fantastik tatlar içeren Arı Kovanının Ruhu 1940'larda Kastilyan yaylasında bir yer olarak tanımlanan zaman ve mekan düzleminde geçer. Taşra'da yaşayan bir ailenin öyküsüdür izlediğimiz. Büyük kentten kırsala göçmüş aileyi tanırız önce. Arıcılıkla uğraşan, geceleri sabahlara kadar uyumayıp yazı yazan, notlar alan entelektüel, hüzünlü baba, eşiyle aralarına mesafe girmiş, sürekli kime gönderildiği belli olmayan mektuplar yazan mutsuz anne ve iki kız kardeş Isabel ile Anna. Bizim karakterimiz ve aynı zamanda Erice'nin ana karakteri olan Anna, asıl meselenin omuzuna yüklendiği ana kahraman olarak yer alır filmde. Kasabaya sinema gelmiştir ve belediye binasında gösterilecek olan film James Whale'ın yönettiği 1931 tarihli Frankenstein'dir.
Çocukların film izleyişine tanıklık ederiz. Bir korku filmi. Küçük Anna, ölüm, hayat, suç, ruh, iyi, kötü gibi kavramlar karşısında zihninde oluşan sorulara cevaplar aramaya başlar. Ablası Isabelle'ye göre filmler gerçek değildir. Frankenstein de öyle. Isabel kız kardeşine canavarın yakındaki tarlanın ortasındaki metruk binada yaşadığını söyler. Ama canavarı görmek için Anna tarlaya gider. Gizlenmiş kaçak bir askerle tanışır orada. Büyümek oldukça meşakkatli, gizemli, tuhaf, bir o kadar hayali ve umut dolu bir şeydir. Kaybetmektir öte yandan büyümek. Metaforlarla dolu politik öyküde iki kız kardeş İspanya'daki dönemin siyasal gerginliğini temsil ederler. Abla Isabel milliyetçi bakışı, kız kardeş Anna ise cumhuriyetçi bireyi simgeler. İspanya'nın genç umududur Anna. İç savaşın acısıyla yaşayan cumhuriyetçi babanın ilgilendiği arı kovanları ise Franco rejimi altındaki tutsaklardır. Yine de işlerini yapmakta umutla üretmektedirler. Ailenin yaşadığı evin pencereleri petek şeklindedir. Arı kovanına sıkışmış arılar faşist Franco sistemi tarafından itilmiş insanlardır. Aile üyeleridir. Sıkı bir sansürün hüküm sürdüğü General Franco diktası döneminde çekmiştir Erice filmini. Kendisi de iç savaşı yaşayan yönetmen baskıcı rejimin son günlerinde çektiği cesur filmle dönemin ruhunu birebir yansıtır peliküle. Önemli olan tutsak olmak veya korkmak değil, ruhunu yitirmemektir. İnsan ruhu çocuklara emanettir ve hayallerinin peşinden giden çocuklar kuracaktır güzel, özgür geleceği. Kin, nefret, karşındakinin ne olduğunu anlamadan yok etmek, düşmanlık yani insana ait erdemler değildir, olmamalıdır. Anlatıya fon olan klasik korku filmi Frankenstein, yaratılan canavar miti, gerçek bir sevginin, umudun ve değişimin müjdecisidir. Anna'nın büyüme öyküsü bütün insanlığa ait evrensel bir anlatıdır. Mutsuz annenin tren istasyonundaki vagonlarda o eskiden aşık olduğu adamı araması, babanın iki kızına ormanda mantarları anlatıp öğretmesi, köy meydanındaki film anonsu, arıcının tutsak arıları izlemesi, 1931 tarihli klasik Frankenstein görüntüleri. Müthiş anlarıdır etkileyici dramın. İki kız kardeş arasındaki ilişkinin özelinde iyi ile kötü, saflık, aldatma, hainlik, hükmetme vardır. Küçük bir çocuğun artık büyüdüğünü gösteren en önemli şeylerden biridir. Ayakkabı bağcığı bağlayabilmek. Yaralı askerle Anna arasında gelişen dostluk çocuğu büyütür. Yaşadığı yerin acılarıyla tanıştırır. Hayatı hissedebilme yeterliliğini kaybetmektir büyükler için yaşamak. Bazı anlar. Filmi izledikten sonra Guillermo del Toro imzalı El Laberinto del Fauno, Pan'ın Labirenti gelir aklımıza. Erice'nin anlatısından esin aldığını ve ona saygı sunduğunu fark ederiz bu filmin.
Dünya karanlık ve onun hemen omuz başından aniden beliren aydınlıkla flört halinde tuhaf, aldatıcı bir yerdir. İki kız kardeşin ilişkisi gibidir hayat öte yandan. Olanca adaletsizliğe rağmen her penceresinin hemen önünde, her gün doğumuyla birlikte yeni sesler, görüntüler, renkler oluşur. Ve umut orada, balkon penceresinin hemen önünde bir yerde bekler bizi. Sinemaya şiir katan adamın filmi her izleyişte yeni duygu, anlam ve farklı kavramları çağrıştırır. Anna ile birlikte finalde balkon kapısını açıp dışarıdan gelen sesler eşliğinde gözlerimizi kapadığımızda ideal gelecek ve insana dair bambaşka bir yeni gerçekliktir tanık olduğumuz. Evet, bu hafta Victor Erice'nin Arı Kovanının Ruhu adlı filmini incelemeye çalıştık. İçinizde yaşayan, sinemadan çıkmış insanın elini kesinlikle bırakmayın. Çünkü caddeler, sokaklar, evler, her yer ağzına kadar tıka basa sinemadan çıkmayanlarla dolu. İyi günler dilerim.